Ne yapıyor bu?
Bizim aptallığımızdan faydalanıyor Duryodhan. Arjun silahı bıraktı ve ilerliyor. Onların silahını yok ettik ve savunmasız kaldılar Duryodhan. Ama Arjun bu arabada dalgalanan bayrağı aldığı anda bu savaşın biteceğini biliyor. O yüzden sana ulaşmaya çalışıyor.
Onu boş ver şimdi. Arjun nasıl durduracağız bunu düşün.
Tabii ki bunun bir yolu var.
Arjun, şuraya bak. Kral Bişma seni durdurmak için sana doğru geliyor. Onunla savaşmak bize zaman kaybettirir. Ve gün batımına fazla vaktimiz kalmadı. Yolumuzun önünden mutlaka çekilmesi gerekiyor. Mesaj gönder Arjun. Başka biri gelsin ve onu durdursun. Acele et.
Ama onunla kim savaşacak ki?
Savaşçı kendini size tanıttığı zaman hepiniz öğreneceksiniz.
Eğer Arjun değilse kim bu?
Abimanyu.
Saygılar efendim.
Saygılar çocuk. Sence benim yolumda bir engel olman doğru oluyor mu?
Ben sadece işimi yapıyorum efendim. Benim işim bu. Ben babamın sizden öğrendiklerini yapıyorum. Aynılarını ben de öğrendim.
Doğru söyledin evlat. Bu savaş herkesi etkiliyor. Hayat böyle. Bir konuyu savunan herkes yakınlarıyla karşı karşıya kalıyor. Görevini sadakat ve cesaretle yaptığın için seninle gurur duyuyorum evlat. Ama benim tarafımda değil de karşımda olman büyük bir şanssızlık.
Tam da bu yüzden benim görevim sizin bütün saldırılarınızı durdurmak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.